Merhaba arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu bir Arcelik S7424 seri numaralı elektrik süpürgesi. Resimde gördüğünüz gibi bu süpürgenin bir toz filtresi var. Bu zamanla kirleniyor ve çekim gücü çok azalıyor. Şimdi bu filtrenin sizlere yapımını göstereceğim. Lütfen dikkatlice bizi izleyiniz. Resimde görüldüğü gibi bize gereken malzemeler bu filtrenin imalatında sadece sünger ve süpürge içinde bulunan filtre. Bu filtrenin nasıl imalat edildiğini şimdi tekrar sizlere izah edeceğim. Elektrik süpürgesinde bulunan bu filtre yenisinin yapımı için titizlikle bu süpürgeye ait filtre içinde bulunan temiz filtre bezi ve teli titiz bir şekilde sökülecek. Filtrenin içinden titiz bir şekilde ayrılacak. Elektrik süpürgemizde bulunan filtreyi içindeki malzemeleri söktük. Resimde gördüğünüz gibi bakın, plastik kasa haline geldi. Bu plastik kasanın içinde söktükten sonra bir adet temizlik filtre bezi, iki adet de resimde gördüğünüz gibi iki tane tel, şeffaf tel çıkıyor. Bu telleri de söküyoruz kutumuzdan. Bez de çıkıyor. Tellerin arasında resimde gördüğünüz gibi iki telin arasında temizlik bezi, yani filtrenin bezi var. Bu bezler çıkıyor. Bu bezleri söktükten sonra bu plastik kutuyu görüyorsunuz zaten resimde de iki tane tel çıkıyor. Bunları temizliyoruz suyla. Bir de iki telin arasında filtrenin içinde bez var. O bezi de suyla güzelce temizliyoruz. Bakın resimde görüldüğü gibi tertemiz oluyor. Ve şimdi ne yapacağımızı bekleyin. Anlatacağım.
Tüm bu işlemler yapıldıktan sonra daha evvelden döşemeciden almış olduğumuz süngerleri eski çıkan filtre süngerinin ebatlarında bolcana kesiyoruz. Bakın resimde görüldüğü gibi bu ebatta, yani eski süngerin ebatında bolca kesiyoruz ve hazırlıyoruz. Bunları bolcana aynı ebatta keseceğiz ve hazırlayacağız. Daha evvelden kesmiş olduğumuz süngerlerimiz hazır. Gördüğünüz gibi. Bakın resimde hazırladık. Süngerlerimiz kesildi, hazır. Filtremizin içinde çıkan bez de hazır. Onları da yıkadık, temizledik. O da hazır. Daha evvelden yıkadık. Ve süpürgemizin içinde bulunan filtre, plastik filtre bu halde zaten resimde görüldüğünüz gibi. Bu filtrenin içine şimdi yeni bir filtre, tertemiz bir filtre yapmak için size biraz sonra izah edeceğim. Bakın bu da sökmüş olduğumuz ve temiz halde bulunan filtrenin içindeki teller. Resimde görüyorsunuz. Ve bez. Yine bu kutunun içinde, filtrenin içinde bulunan şeffaf teller ve bez. Süpürgemizin gördüğünüz gibi bu filtrenin aynısının imalatına geçiyoruz. Dikkatli bir şekilde dinleyiniz. Daha evvelden söktüğümüz ve gördüğünüz plastik filtrenin içi boş. Bu boş filtreyi elimize alıyoruz. Resimde de gördüğünüz gibi iki adet daha evvelden temizlenmiş ve yıkanmış olan ve çıkan telin bir adedini kutunun içine yerleştiriyoruz. Daha sonra yerleştirilen telin üzerine daha evvelden yıkanmış olan temiz ve çıkan bezi yerleştiriyoruz. Ve onun üzerine ise ikinci defa teli tekrar yerleştiriyoruz. Yani iki telin arasında olacak bez.
Daha sonra resimde gördüğünüz gibi daha evvelden kesilen süngeri de yerleştirdikten sonra süpürgemizin yepyeni filtresi bu hale almış olacak. Artık tüm işlemler tamam. Bundan sonra süpürgemizin filtre bölümüne gördüğünüz gibi takıyoruz ve süpürgemiz aynen bu şekilde oluyor. Rahat bir şekilde emiş gücüyle, yüksek bir emiş gücüyle süpürgemiz hazır. Tüm bu yapım aşamasından sonra süpürgeyi rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. İyi günlerde kullanın. Daha detaylı yapımı için videonun altında bulunan açıklamada okuyabilirsiniz. Saygılar, hürmetler.